Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Freddy abi yılbaşı Freddy'yi oynayacağız. Freddy mı nedir? Onu oynayacağız. Gördüğünüz gibi mod arkadaşlar, bu tarz videoları yapmak istiyorsanız hemen aşağıdaki abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel. Bu oyunu oynayacağız gördüğünüz gibi. Yani modu bu mod çok güzel. 10 puan veririm ben moda, baksana. Çok iyi arkadaşlar. Moda beğendim. Böyle yapıyorum. Hemen like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de büyümek için yani büyümek için lütfen abone olmayı unutmayın. Neyse çok konuşmayayım, başlayalım. Haydi diyelim, başlayalım. İlk olarak bir karakteri kardeşim diyerek bir çağıralım.
Hey.
Gördüğünüz gibi normal bir karakter. Şimdi 3 yapacağım. Çünkü bu ilk olarak böyle çıka çıka 3 yapacağım. Yani 3. bölümü yapacağım abi. Eğer bunun da speedrun yapmamı istiyorsanız arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Baksanıza oğlum çok güzel lan. Kar yağıyor. Bakın saati var ya. Yanlış yere atladım. Ama hala da o Freddy'den daha hızlı. Oo bak akşam oldu şimdi, akşam olursa sıç var ya, akşam olursa sıç başlar ha. Hemen şuradan çıkalım abisi. Abi gözükmüyor ama ya. Şimdi ne diyorsun lan? Ay çıkamadık ki. Abi ölür ya. Baksana. Ölmüyor. Bu arada Freddy'den daha hızlı diyorlar. Abi akşam olmasın ya. Önümüzü göremem ki. Yapacak çok neyse bir şeyler. Speedrun yapmamı istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Böyle yapmak çok büyük beğeni. Ne yapacağım? Hani ben de öyle bir şey istiyorum. Hayal sakın. Öncesi hangi videoları istiyorsanız kapıyı kırdı, kapıyı kırdı. Allah lütfen sabah olsun ya. Heh. Sabah olsun ya. Abi sabah daha iyi. Tamam, tamam, çıktım.
Ay ay. Oğlum evin içini gezelim. Ya. Kralım izin ver de evin içini bir gezelim. Şu an bakmadım. Aa, o ne lan o? Evet şey. Üf, akşam oldu gene ya. Bakalım abi evin içine. Tamam güzel. Başka bir şey var mı? Snow var. Abi karanlık bak hiç göremiyorum. Seni öldürürüm. Abi güzel. Aa sabah yap şunu. Heh. Gördünüz mü? Şimdi güzel oldu. Kör mü bu? Kör galiba. Kör ama kaldırıyor. Ya abi şunu yapmayın ya. Tamam sen hiç dinleme, ben de buradan çıkıyorum. Bak şöyle çıkacağım. Kral tamam sal da. Ya bu ses ne ya? Efekt sesi ne? Allah için öleceğim, böyle ses çıkıyor yani. Yılbaşı şey işte. Kardeşim abi. Yapma ya. Oraya niye? Orada ne var ki? Orada ne var yani? Hep oraya gidiyor. Hemen çıkarım arkadaşlar. Ya biz nasıl şey oynuyoruz? Bak yeter yeter. Aga sıçarım ben bu oyunu. Böyle. Ya çocuk sen mal mısın amına koyayım? Bir sikim çıksana. Nasıl çıkıyorduk ya? Oynamayı unutmuşum. Kral senin ananı var ya bir söverim. Anana bir söverim. Çık şuradan. Çık şuradan çık çık. Çık lan şuradan. Ya ikiniz de şimdi var ya. Bir şey diyeceğim de. <coughs> Ya bana ne amına koyayım. Kaç kere izledik tamam anladık. En üzücü olay bu ya. Tamam. Yine yapar ya.
Kral sen hep böyle çıkacaksan video uzayacak. Bunların yüzüne video uzuyor ya. Gelecek ya. Ya abi orada yakalaması var, orada yakalaması. Oğlum ne oldu lan? Kim attı onu? Ya bu çocuğun da ya. Abi bir dakika çıkabiliyor muyum? Abi çıkak ya. Dur bir şey diyecektim. Bu ne? Lan bir dur amına koyayım, bir dur lan, bir dur amına. Bir şey çekiyor şurada amına, bir karanlık olup duruyor ya. Oraya dağıl amına koyayım. Arkaya dolan, niye geliyorsun ki buraya? Ya öldür beni. Ya tabanca olsa onun ağzına sıçarak da. Bizim elemanlar hiç korkmuyor amına koyayım. Rahatlık ne ya? Aa dur lan. Hediye var. Allah amına koyayım eşeği. Ya nereye? Ya oraya gideceğim. Eve git gel yazacağım. Hiçbir şey göremiyorum. Niye bu çalışmıyor? Çalışıyor. Allah razı olsun ya, bu kadar mı ışık yapıyor? Görev tabi böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Abi göremiyorum ya. Tamam. Ya. Sıçacağım bu oyunun ağzına ya. Bekle bekle arkadaşlar. Halledeceğim de. Bak Freddy seni bir sikerim burada. Amcık kafalı ya. Malit kafalı. Ver bunu bana. Bana. Hemen. Tabak olacak. Tabak oluyor. Şimdi bekle ölüyor. Şimdi var ya 200 saat çıkamıyoruz. Allah aşkına. Bak kral sen niye hızlı koşuyorsun ki? Ben onu anlamıyorum. Sakin ol, relax ol amına koyayım. Kötü de bir çocuk yapmıyor ya. He?
Bunu al. Çık gir rahat bak. Oyun. Anahtar buradaymış. Buraya da açalım da evi gezeceğiz. Ev güzel bu arada. Bayağı güzel. Baksana bu ne ya? Oğlum ayı kafaları bak burada. Oyun var ya. Ulan bir insan üst üste saf olamaz yani. Öyle bir saflık yok aga. Git kapıda orada gezerken hemen şöyle. Arkada geziyor da. Ne? Alsana. Alsana. Ananı korktum ya. Niye açtım ki oraya? Ben kapatacağım orayı. Ya abi sıçtık ya. Yakala beni. Yakala. Yakala. Hı. Hadi bunu al şunu. Tamam kanka açtı ya onu. Ben niye oraya uğraşıyorum ki? Dur dur. Çıksın bana evden. Oyun belanı. Tamam girdi. Oy ne yapıyor? Ya. Tamam ben bir yakalayayım. Abi bak da kaldım ya. Tam anladım oyunu bu sefer. Ya levle var ya orada. Duruyor.
Hey.
Sabah olsun halledeceğim.
Hey.
Tamam. Arkadaş anladığım göre bununla şey yapacağız zaten. Şuraya çıkacağız ya. Arkadaşlar bunu yapmışsınız. Bu kapıya gireceğiz.
Freddy'cim. Allah aşkına. Siktir gider misin? Ben buraya devam ediyoruz. Oyunun bir animasyonu izliyoruz. Bir daha yakalarsan bak bu bir oldu. Bak şu akşamın da senin de ağzına yakalarsın. Çok fena. Lan bıktım şundan ya. Bu mod 0 veriyorum. 1 veriyorum. Bir bok yok. Mod kötü. Akşam oluyor. Modu normal sabah modu sevmiyorum ama akşam modu hiç sevmiyorum. Şimdi akşam modu bok gibi. Gelmez inşallah. Bura bak. Ben giriyorum, evde sen giriyorsun. Senin bacını atlarım. Evden çıkacak. Buradan çıkacak. Aç aç. Artık. Ver bunu. Levle. Bak. Ekstra koymuşlar. Niye yakalamıyorsun şu an? Sen önünde niye yakalamıştın ki? Arkadaşlar gördüğüm gibi artık şunun bir şeyler var ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Yatakta bir iş yok zaten. Hani şu oraya gidiyor. Ben şuraya bir çağırayım gelsin bir, tamam. Gel bir. Bekle bekle. Oraya gidecek. Ben oraya çağır, bekle gidecek gibi. Tamam. Vallahi yakalıyordu, vallahi yakalıyordu. Şuraya oraya takmış, o gidecek illa. Evet illa oraya takmış. Gitsin bakalım, şurada ip bir şey var. Yakalama. Abi imkansız ya. Çok zor bir de. Tamam bak şurada bir şeyler var. Daha yeni fark ettim. Yeni fark ettiğim için bakacağım oraya. Burada ne yapacağım?
Anladığım olarak oraya çıkacağız. İple böyle. Eğer ip geçilmiyor değil mi? Şimdi oraya nasıl çıkacağız? He. Evet gördüm. Aynen böyle. Buna kendim buldum. Allah kendim buldum. Hiç kimse bakmadım sadece. Yukarı görmüşler. Ondan sonra kestim. Bak Kur'an yemeğe çarpsın. Neyse baş. Ne yapak başka? Ne var burada? Tamam abi. Bu var ama tek bir de kart olacak galiba. Gördüğün gibi orada. Kart. Oğlum yüzüyor. Kart falan var. Tek bu var. Ama yüzü bu varsa başka bir şey de vardı. Evet. Çıkmıyor. Niye çıkmıyor şu an? Mutluyum arkadaşlar. İkinci bölüm bakalım. Evet. Çok şey ya. Bunu buldum da eğer bir daha çekim serisini. Eğer bulabilirse tabii. Bakacağım öyle. Like'lara göre bir göre 15 like gelirse tamamdır. Harbiden zor bir oyun. Ben böyle bir zorluk görmedim. Ya açma ya. Şimdi bunu da alırım. Bunu da açmayayım. Evet hemen bir hızlı kaçarım şunu, hoppa. Bakalım ikinci bölüm nasıl bir şeymiş onu bakacağım. Ama aynı bir şey yok galiba. Bakalım. Aa aynı. Bizim yastığı var. Bak ne cesaret biliyorsun. Bug'ı bilenler bilir. Ne oldu lan? Sıra ölmez ya. Orada da ölmez ya. Abartma. Bu böyle oluyor zaten de. Evet. Hoppa. Ya piste normalde normal eğer oynarsanız tabi korkusunu kaçabilirsiniz. Böyle piste bak. Evet. Neyse. Kaçıştan bile bakacağım yani. Ve öylesine bir oynayayım. Bana bir şey diyeceğim de bakacağım.
Biraz geçmiş galiba. Deneyeceğim şey bir tane daha bir şey. Yani korkmuyoruz da. Bakacağım sadece. Ne oldu amına koyayım ya? Sikerim ben bu oyunu ha. Ya mal amına koydum oyunlar bir bok yapmıyorlar gidip. Şöyle oyunlar yapıyorlar ya. Kral aç kapıyı. Bir şeye bakacağım ya bir tane. Ben biliyorum da. Eğer bir daha eğer öyle yaparsan de senin ananı bir söverim. Onu sövmeyeceğim çünkü mantıklı olacak. Dur abi gülmüyor. Tamam tamam. Burayı ben yapamıyorum. <coughs> Buraya nasıl geçeceğimi bilmiyorum da. Az biliyorum da. Ya bak. Nasıl biliyorum şu an? Yerim yok mu valla? Bir şeyle denemeye çalışıyordum da. Hani zor ya. Harbiden zor ya. Ben böyle bir mod görmedim. Hani şu an ne diyeyim bu oyunu? Ya neyse arkadaşlar. Kısa uzatmayacağım. Video güzel. Abi video güzel ya, ben ne diyorum. Neyse oyun güzel. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hadi bay bay.